Teşekkürler.
Hah, nihayet. Hadi ver cüzdanı da ödeyeyim.
Cüzdanımı arabada bıraktım.
Hayda, gidip alalım. Olmaz. O zaman da sıramızı kaybederiz.
Yok oğlum geri...
Sen git al, ben de onları bir teknoloji gösterisiyle oyalayayım. Ne demişler? Robot dansını robottan izleyeceksin.
Dinlemiyor ki. Dinleme özelliği yok.
Herkes nereye bakıyor ya?
Telefonumuzu post cihazı Kredi Mobil'le ödendi bile.
Harika ya. Çok iyi.
Teknoloji gösterisi böyle olur kardeşim.
Yapı Kredi'den bir yenilik daha. Hemen Yapı Kredi Mobil'den kredi kartınızı mobil ödemeye açın. Telefonunuzu post cihazına yaklaştırarak kolayca ödeme yapın.
Mutfağında, sofranda, masanda Coca-Cola bardakların olsa, pembe mi, turuncu mu yoksa sarıyla tarzın konuşsa.
Buz gibi açsana, buz gibi açsana.
Her yemekte Coca-Cola.
2,5 litrelik Coca-Cola şişelerindeki altın renkli kapaklardan iki tane getirene neon renkli Paşabahçe cam bardaklar hediye. Sizin evde Coca-Cola var mı?
Sütaş'ın çiftliğinden soframıza gelince hepimiz hayran olduk yumuşak lezzetine. Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi.
Sütaş Süzme. 7'den 70'e Türkiye'nin en sevdiği peynir lezzeti.
Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok.
İşte siparişleriniz.
Yanlışlık oldu galiba. Ben Coca-Cola Zero istemiştim.
Sorun değil. Sıfır şeker, sıfır kalori ve muhteşem tat. İşte Coca-Cola Zero.
Bir daha yapsana.
Size de farklı bir Coca-Cola lezzeti verelim. Yine kalorisiz olsun. İşte Coca-Cola Light. Tadını çıkarın.
Arabanızın sigortasını Sigortam Net'ten alın. Petrol ofisinden 400 liraya kadar ücretsiz akaryakıt kazanın.
Kazancım net, sigortam net.
Evet arkadaşlar, fantastik Fanta reklamı için bir fikriniz var mı acaba?
Bir adam fantasını içsin, sonra da hisleri fantastik olsun.
Gözü sadece portakal görsün.
Kabarcıkları duysun.
Kocaman bir ağzı olsun, Fanta'ya doysun.
Tamamdır.
Bayağı iyiyiz.
Bence değiliz.
Sen de hemen aç bir Fanta, muhteşem portakal tadıyla hislerin coşsun.
Değişik sitelerde aynı oda için onlarca farklı fiyat olduğunu fark ettiniz mi? Biliyorum. Son zamanlarda bu soruyu çok soruyorum. Peki bu aslında ne ifade ediyor? Bu şu demek. Aynı oda için internette bir sürü farklı fiyat seçeneği bulunuyor. Yani saatlerce arasanız bile büyük ihtimalle daha iyi bir fırsatı kaçırıyorsunuz. Çözüm ne mi? Trivago'ya bakın. Trivago 200'den fazla web site ve uygulama üzerinden fiyatları anında karşılaştırarak ideal otelinizi en uygun fiyata bulmanızı sağlar. Otel mi? Trivago.
Artık iddiada altın kupon var. En kral maçlar, daha yüksek oranlar, bitmek tükenmek bilmeyen bir heyecan. Şimdi altın kuponla iddiada. Oyna, tutturduğun altın olsun. Ruffles'la oyuna var mısın? Ruffles paketlerindeki şifrelerle Need for Speed Payback veya diğer EA oyunlarından birini kazanma şansı yakala. Oyunu Ruffles'la yaşa.
Sağladığınız her kazanç beraberinde huzuru getirmeyebilir.
Ya.
Albaraka Türk'te ise birikiminiz artarken huzurunuz da artar.
<laughs> Helal.
Birikiminizi değerlendirmeniz için karlı hesap Albaraka Türk'te. Albaraka Türk.
Futbol aşkıyla yanında Coca-Cola. Yanında Coca-Cola. Tadını çıkar.
Sen el alemin arama motorlarında aradığın şeyi bulmak için gigabaytlar harcamışken ve hala bulamamışken aradığın sonuç ve 2 GB hediye internet Yani'den karşına çıkar. Yani dilimizden anlayan Türkiye'nin arama motoru. Yani bizden. Yani Turkcell'den. Yani indir.
Yanında Coca-Cola. Futbol aşkıyla yanında Coca-Cola. Sevinci umudu tadını çıkar.
Sizce aynı odanın sadece tek bir fiyatı mı var? Hayır. Hayır. İnternette birçok farklı fiyat mevcut. Trivago tüm bu fiyatları anında karşılaştırarak ideal otelinizi en uygun fiyata bulmanızı sağlar. Otel mi? Trivago.
Yanında Coca-Cola. Futbol aşkıyla yanında Coca-Cola. Sevinci umudu tadını çıkar.
Hastalar özellikle yaz aylarında soğuk bir şeyler içtikleri zaman hassasiyet şikayetiyle geliyorlar. Ani bir kamaşma oluyor dişte ve sonra geçiyor diyorlar. Hastalar dişlerinde sızlama şikayeti olduğundan bahsedince ilk şüphelendiğimiz dentin hassasiyeti oluyor. Hastalarıma Sensodyne diş macunu öneriyorum. Sensodyne hassas diş şikayeti olan hastalar için özel olarak dizayn edilmiş bir diş macunu. Sensodyne güvenerek yazdığım bir marka.
Futbol aşkıyla yanında Coca-Cola. Evinde statta tadını çıkar.
Merhaba. Bir tane Ülker sütlü çikolata alabilir miyim?
Ehliyet var mı ehliyet?
Kampanyalı Ülker çikolata paketlerinden çıkan kod 3224'e veya ülkerçikolatakazandırıyor.com'a bir Mercedes CLA 200 ya da 100 Arçelik TV'den biri size. Çikolatası enfes, paketinde Mercedes.
Futbol aşkıyla yanında Coca-Cola. Yanında Coca-Cola. Tadını çıkar.
Artık iddiada altın kupon var. En kral maçlar, daha yüksek oranlar, bitmek tükenmek bilmeyen bir heyecan şimdi altın kuponla iddiada. Oyna, tutturduğun altın olsun.
Maçın taktiğini açıklıyorum. En iyi kadroyu kuracaksın. Rakibin ataklarını kesip maçı koparıp alacaksın. Domino's'tan bir orta boy pizza söyle, artı bir orta boy pizza ve 1 litre Coca-Cola senin olsun.
Özgürlük.
Özgüven.
Ve scooter.
Scooter'la istediğini yaşa, hayatı özgürce adımla.
72 yaşında gençlere taş çıkardı.
Şu yaşıma kadar ne mekik çektim ne de şınav. Bir gün Dijitürk Ailenin Yıldızı paketi aldım. Komedi gırla. Gülüyorum. Gülmekten yerlere yatıyorum. Karnıma ağrılar giriyor. Bir gün bir baktım. Sonuç bu. Baklava. Gülmekten karın kası yapmışım. O günden beri her yere güle güle gidiyorum.
Dijitürk'ten inanılmaz paket. Ailenin yıldızı. Yüzünüzü güldürecek diziler, filmler, belgesel ve çocuk kanalları, Premier Lig ayda sadece 20 lira. Hemen arayın, kahkaha dolu Türk filmlerini ve Süper Lig maçlarını bir ay hediye edelim. İnanılmaz haberler devam edecek.
Dijitürk'le gelecek, devamı gelecek.
Şu dükkanımın güzelliğine bak. Bir de Sinan'a bak. Vay vay ustam sen ne yapmışsın öyle be? Dur şunun bir fotoğrafını çekeyim. İşte bu. O alacaklı gelmiş Sinan. Önce bizi çek, sonra çeki tek çek.
Teki mi çektik?
Nakit para yok. Çekin de vadesine var daha çok. O yüzden ne yapıyoruz? Çekin fotoğrafını denize çek gönderle yolluyoruz. Çekin nakit karşılığını öğreniyoruz. Sonra denize gidip paramızı çekiyoruz. Rahat ediyoruz.
İndirmek de bedava mı?
Aynen.
Hayat denizde güzel.